Herkese selamlar. Şimdi biz Green Card başvuru yaparken e, fotoğraf çektiğimiz veya fotoğrafçıdan aldığımız fotoğrafların e, Green Card sistemine uygun hale nasıl getireceğiz? Bundan bahsedeceğiz. Hemen uzatmadan şimdi başlayalım. Öncelikle fotoğrafımız şu. Ölçüleri şu şekilde ben size göstereyim. dokuz yüz yirmiye bin yirmi dört. E, boyutta elli dört nokta yedi kilobayt. Şimdi ağırlığı olarak yani kilobaytı. Şimdi e, fotoğrafımızı önce arka planını beyaz yapacağız. Şimdi beyaz yapacağımız e, uygulamaya geçelim. Remove B G yazıyoruz. Evet, Remove B G bu sayfaya giriş yapıyoruz. Şimdi burada fotoğrafımızı e, düzenleyebileceğiz. Fotoğrafı direkt şöyle sürükleyip bıraktığımız zaman kendisi otomatik alacak ve arka planını silecektir. Gördüğünüz gibi. Şimdi e, bunu bu direkt bu şekilde kaydedersek arka planı boş olarak geçecek. Bu, biz bunu bembeyaz yapmamız lazım. Bunu beyaz e, yapmak için Edit'e tıkladık ve Color kısmından şu beyazı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi arka plan bembeyaz oldu. Şimdi artık bu fotoğrafı indirebiliyoruz. Download image diyoruz. Evet, fotoğrafımız indi. Artık bu sayfayla işimiz yok. Yani bu şekilde fotoğrafı isterseniz arka planını başka şekilde de düzenleyebilirsiniz. Ama bizim için şu anda ihtiyacımız olan beyaz arka fonuydu. Biz sadece bunu seçmiş olduk. Şimdi fotoğrafın kendi uzantısı J P G formattaydı. Ama biz burada e, arka planını değiştirdiğimiz zaman hem ölçüleri değişti hem P N G formatında verdi bize. Bu önemli değil. Bizim bir dahaki düzenleyeceğimiz fotoğrafı ayarlayacağımız e, sayfamızda bunu J P G olarak alabileceğiz. Şimdi burada fotoğrafımızı artık istediğimiz ölçülere getirmek için e, yeni bir sayfaya giriş yapıyoruz. Bunlar tamamen ücretsizdir arkadaşlar. E, ücretsiz bir şekilde işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Buradan da Pixlr, Pixlr yazıyoruz ve pixlr nokta com sayfasına giriş yapıyoruz. Evet, Pixlr X bölümüne geçiyoruz. Buradan da yeni oluştura tıklıyoruz. Şimdi burada yeni oluştur kısmında şurada adını seçmemiz lazım. Adsız demiş. Biz A harfini yazalım. Ondan sonra genişlik ve yükseklik burada yazmamız lazım. Genişlik altı yüz yazıyoruz. Ondan sonra yüksekliğini de şöyle hepsini silelim.
Bunu da altı yüz yapıyoruz. Oluştur diyoruz. Evet, şimdi genişlik ve yükseklik olarak altı yüze altı yüz bir boş e, sayfamız gelmiş oldu. Buraya şimdi e, az önce düzenlediğimiz bu eski silelim. Burada kafa karıştırmasın. Şimdi bunu e, gördüğünüz gibi ölçüleri çok değişik bir vaziyette duruyor. Bunu direkt buraya sürükleyip bırakıyoruz. Mevcuta ekle diyoruz. Şimdi fotoğrafımız buraya geldi. Fotoğrafın yüzünü kapattım ki yani kişisel bir gerçek fotoğraf kullanmak istedim. Yani başka bir tanımadığımız başka birinin de yani fotoğrafını yayınlamak istemiyoruz tabii ki. Burada şimdi fotoğrafımızı getirip sürükleyip böyle düzenleyebiliyoruz. Kendimiz istediğimiz bir boyuta, ideal ayarlara getiriyoruz. Şu şekilde ortalayalım. Tam ortalayalım. Ve şimdi bu fotoğrafımız bizim için şu anda normal boyutlara gelmiş oldu. Şimdi buradan e, bunu istediğiniz şekilde düzenleyebiliyorsunuz. Şöyle dışarı e, çıkık kalmasının bir önemi yok. Kaydettiğimizde bu normal sadece bizim istediğimiz bölümü kaydedecektir. Yani bazı fotoğrafçılardan mesela beşe beş kare olarak istediğiniz zaman bunu tam kare olarak verirse bu sadece köşeyi şöyle getirip bırakmanız yeterli olacaktır. Bizim burada ham olarak aldık ki yani sizinle beraber düzenleyelim dedik. Evet, işte geçelim. Şimdi bunu az daha şöyle yapalım. Üstten alttan yani normal bir şekilde kalsın. Bu şekilde kaydet diyoruz. Format J P G dediğim gibi ama e, ağırlık yirmi sekiz nokta dokuz kilobayt. Bu çok küçüktür. Yani yirmi otuz kilobayt bu çok iyi değildir. Çünkü fotoğraf ayarlama kırpma bölümü var Green Card sayfasının kendisinin e, kendi sayfasında. Onu e, bu şekilde yüklediğimiz zaman çok küçük, yani aşırı sıkıştırılmış olarak uyarı veriyor bize, hata veriyor. Fotoğraf ayarlarını biz elli beş elli altı kilobaytın üstünde ve yüz kilobaytın altında tutmaya çalışacağız. Çünkü sistem böyle daha uygun, daha kolay kabul edecektir. O yüzden buradan kalite ayarlarından şu anda kendisi yüzde doksan olarak gösteriyor otomatik olarak. Biz bunu biraz yükselteceğiz. Yani altta indirdiğimiz zaman bunu biraz daha sıkıştırıyor. Biz biraz daha açacağız bunu. doksan altıya getirdik, kırk üç oldu. doksan sekize getirdik, elli dört, doksan dokuz yapalım, altmış dört kilobayt. Bu bizim için gayet ideal ve normal bir ölçüdür. Şimdi bu fotoğrafı kaydet diyoruz. Farklı kaydet dediğimizde masa üstüne tıklayalım ve buraya kaydet diyelim.
Evet, bunu kapatıyoruz. Gerek yok. Evet, fotoğrafımız şuraya geldi. Şimdi bakalım fotoğrafımızın ölçülerine. altı yüze altı yüz ve altmış dört kilobayt civarında oldu. Bu bizim için yeterli olacaktır. Eski fotoğrafımız nasıldı? Evet, bu çok yani uygun değil. Bunu siliyoruz. Bunu da buradan siliyoruz. Tamamdır. Artık fotoğrafımız hazırdır. Green Card başvurusuna devam edebiliyoruz. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.